Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size Kayseri'den seslenmeye devam ediyoruz. Şimdi de Kardelen Restoran ve Düğün Salonu'nun konuğuyuz. Yanımızda işletme sahiplerinden Ömer Bey bulunmakta. Merhabalar Ömer Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ediyoruz. Sizleri tanımaya ve tanıştırmaya geldik.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kaç yıldır bu sektördeyiz?
Kayseri'de düğün salonu işletmeciliğinde 2007'den itibaren hizmet vermekteyiz.
Evet.
2007'den itibaren yeni salonumuzda genç çiftlerimize ve diğer şekilde bütün organizasyonlara da yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki Ömer Bey, bu organizasyonları detaylandıracak olursak izleyicilerimize buradan neler söylemek istersiniz?
Evet, şimdi birincisi düğün salonu hizmeti birebir kişiye özel bir hizmet olduğu için ilk izlenim görsel olarak kişi odaklı çalışmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bu konuda insanlara temiz bir salon, hijyenik olmasından mütebellit olsa gerek, ona özen gösteriyoruz.
Kesinlikle.
Bütün çalışma bölümlerinde birincisi hizmet, ikram çeşitleri, bu konuda elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bu konuda da bir sıkıntımızın olmadığını düşünüyorum.
Evet, gerçekten de öyle. Kayseri'de baktığımız takdirde bu sektörde düğün ve organizasyon sektöründe bir numarasınız.
Tabii mutlaka. Evet.
Ki bu konuda bizler de doğru yerde olduğumuza inanıyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hizmetlerimiz düğün, nişan ve devamında neler var?
Bizde iki kısımdan oluşuyor. Birincisi kapalı ortamda, düğün salonunda balo, konferanslar, özel toplantı yemekleri.
Evet.
Bunların diğer bölümde de kır bahçemiz var. Orada aynı şekilde bu salonumuz 600 kişi, 600 kişiye hizmet ediyoruz burada. Başlıcası düğün tabii. Düğünle başlıyoruz. Küçük nişan, kınalarımızı yapıyoruz. Kayseri'de bunlar meşhurdur.
Kesinlikle.
Bunları özenle yapmaya çalışıyoruz. Diğer salonumuzda da 1500 kişiye hitap ediyoruz. Aynı şekilde orada da düğünlerimizi yapıyoruz. Toplu açılışlarımız, yemeklerimiz, konferanslarımız oluyor. Pazar günlerine özel evdeki bayanlara çay partilerimizi düzenliyoruz. Çünkü günler Kayseri'de özellikle ön plandadır. Bunu artık evlerden biraz daha dışarı çıkarıyorlar.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz.
Bu biraz alternatif olmuş oluyor. Böyle çalışmalarımız var.
Aslında tamamıyla çok özel günlere imza atıyorsunuz.
Kesinlikle tabii tabii tabii.
Çünkü insanların bir düğün olsun, hayatta belki bir kere yapılacak bir organizasyon, bir kere yapılacak bir mutluluk, çok da özel bir gün.
Mutlaka.
Siz insanların özel günlerine dahil olup onların ilk adım atmasına yardımcı oluyorsunuz.
Evet.
Mekanı sağlayarak, organizasyonu yaparak.
Evet, kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Buradan gerçekten çok teşekkürler.
Şehrimize geldiğiniz için de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Sizi ağırlamaktan şeref duyduk. Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bugün size Kayseri'de bulunan Kardelen Restoran ve Düğün Salonu'ndan seslendik. Gerçekten harika bir mekan. Düğününüzü, özel gününüzü burada kutlamak istiyorsanız muhakkak bizlere ulaşın diyoruz ve söz merkez stüdyolarında.